Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çözemeyeceği hiçbir sorun olamaz.
Çünkü yani orada parlamenter milletvekillerimiz o sorunları çözmek üzere bulunuyorlar.
Tabii. Özellikle bu iki mahkememizin, şimdi iki mahkememizin de yıpratılmaması lazım.
E tabii ondan çok kaygı duyuyoruz.
Yani Anayasa Mahkememizde, Yargıtay'ımızda, e, şimdi Anayasa Mahkemesi, Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi hatırlatılıyor. Anayasa Mahkemesi kararları bağlayıcıdır.
Tabii.
E, hemen yüz elli dördüncü madde var. E, Yargıtay kararları da bağlayıcı. Yargıtay e, adliye mahkemelerinden verilen kararların son inceleme merci. Dolayısıyla e, bütün mahkeme kararları bağlayıcı. Ama ne oluyor? Yani verilen bir karar noktasında iki mahkememiz her ikisi de anayasanın bazı maddelerini farklı yorumlayarak siz bu maddeyi ihlal ettiniz diyor.
Böyle bir durum ortaya çıktı.
Aslında sorunun kaynağı anayasa. Tabii anayasamız e, bugüne kadar yüz seksen dört kez değişti. yüz yetmiş yedi maddemiz var, maddeden fazla.
Çok çok değil mi bu değişiklik sayısı?
Tabii bu değişiklikler zaman içerisinde hem bizim yirmi bir yıl içerisinde yaptığımız değişiklikler, öncesinde yapılan değişiklikler, bu tabii anayasamızın maddeler arasındaki yeknesaklığı da bozdu. Şimdi siz Anayasa Mahkemesi'nin mevcut yapısı içerisinde adliye mahkemelerinden verilen kararların da oraya gitmesini sağlarsanız o zaman süper bir temyiz mahkemesi olur.
Doğru.
Ama orada o yapısal e, kadro var mı? Çünkü Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nda ceza daireleri başkanlarının verdiği bir karar, kesin hüküm, hukukçu olmayan bir e, kesim tarafından incelendiğinde işte orada problem oluyor. Orada mesela şu düzenlenebilir. Keşke öyle bir uzlaşma olabilse. Bireysel başvuruları inceleyecek Anayasa Mahkemesi bölümü Yargıtay ve Danıştay'dan gelen üyelerden oluşur dense mesela, o zaman dersiniz ki bu kesin hükmü hukukçular incelesin.
Hı. Farklı bir e, farklı bir yöntem öneriyorsunuz. Uz- e, anayasa değişikliği gerektiren bir şeydir bu.
Bu anayasa değişikliği, yani bu tabii tabii.
Tabii.
Mesela bu keşke böyle bir uzlaşma olabilse.
Bu da ancak e, şeyde, mecliste.
Aslında buna da itiraz da edilmez.